Merhaba arkadaşlar. Bugün size henna uygulamasını tanıtacağım. Henna uygulaması neden yapılır? Onları anlatmak istiyorum. Kullanacağım ürün Dark Brown Henna. Nasıl karıştırılıyor ona bakalım. Ürün bu şekilde. İçerisinde üç paket var. Her bir paketten yaklaşık beş uygulama yapabiliriz. Ürünün içerisinde kendi ölçeği de var. Böyle. Ben şimdi bir tanesini açıp kullanacağım. Henna uygulamasını ben neden yapıyorum kendime? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Benim eski bir işlemim var. Bu eski işlemi tekrardan yaptıramadım. O yüzden de yani kaşım da soldu zaten birazcık. Ee, henna uygulaması yapıyorum. Bunu da ayda bir tekrarlıyorum. Ürünüm hazır. Uygulamamdaki amaç kaş kıllarımı boyamak değil aslında. Buradaki soluk işlemi kamufle etmek. O yüzden bu buraya yani sadece tenimi boyuyorum. Tenimi boyamak için yapıyorum bunu. Benim kaş kıllarım bayağı koyu. O yüzden onların renklenmesine ihtiyacım yok. Biraz daha böyle kalın ve yoğun da sürebilirsiniz. Böyle tabaka halinde. Sonra buraya yine böyle uyguluyorum. Hennanın kurumasını beklerken şundan bahsetmek istiyorum. Benim aslında kaşımda dediğim gibi çok eski bir işlem var. Fakat ben bu işlemi neden yaptırdım? Benim kaşımda ihtiyaç yoktu. Yani böyle gördüğünüz gibi kıllar zaten bayağı bir var. Ee, ama sen bu işi yapıyorsun, neden senin kaşında yok, neden işte işlem yapmıyorsun gibi çok böyle sorular aldım müşterilerden. Ee, ve ondan sonra tamam dedim, ben de yaptıracağım <laughs> ve yaptırdım. Ee, çok güzel oldu, yani çok sevdim. Bu işlem, yani microblading işlemi biliyorsunuz yaklaşık bir yıl kalıcılığı var. Benimki artık üç yıl oldu. Bir yıl sonra tekrar tazelettirmedim. Şunu her zaman savunuyorum. Ben kendim bir microblading uygulayıcısı olarak eğer Ki ihtiyacınız yoksa, e, kaş kıllarınız zaten gürse boşuna işlem yaptırmayın. Ama siz her gün kaşınızı boyuyorsanız, e, işte her sabah on beş yirmi dakika kaşımı boyamakla vakit harcıyorum diyorsanız o zaman kesinlikle microblading işlemi yaptırmanızı öneririm. Bunun dışında bazıları var, işte ben, e, kalıcı makyaj nasıl durur bilmiyorum diyorlar. Onlar için de önerim, e, kalıcı makyaj yaptırmadan önce eğer işte sizde kalıcı bir işlemin nasıl durabileceğini hayal etmek istiyorsanız kesinlikle Phi henna uygulamasını yapabilirsiniz. Bir müddet bunu yaptıktan sonra birkaç ay, e, günlük mesela, e, bu rahatlığa eriştiğiniz zaman microblading uygulamasına geçiş yapabiliriz. Bu da sizin için bir opsiyon olabilir.